Merhaba arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz karşınıza Afra Sarıç ile Mert Ramazan'la geldim arkadaşlar biliyorsunuz ki Afra Sarıç ile Mert Ramazan sevilen oyuncularımızdan biriler. Biliyorsunuz ki Mert Ramazan'la Afra Sarıçoğlu e, gerçek hayatta da sevgililer. Biz bunu kendileri ifade etmeseler bile ayrıntılardan, paylaştıkları fotoğraflardan ve Mert Ramazan'la Afra Sarıçoğlu'nun yan yana görüntülerinden anlayabiliriz arkadaşlar ee, biliyorsunuz ki Afra Sarıçoğlu ile Mert Ramazan yolu çapkınında iki başrolde yıl e, iki çift rolünü oynuyorlar ve başrolde oynuyorlar arkadaşlar varsa reçetolu, mat Ramazan'ın ilk benden fotoğraflarını görmek istiyorsunuz. İlk siz fotoğraflarını görmek istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olup videoları beğenip videolama yapsanız arkadaşlar, sizin hep karşınıza çıkarım ve videolarım e, sizin önce çıkıyor ve bu şeylerden siz ilk haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz.